Arkadaşlar şimdi e, alt molar çürüklü molar dişe giriş kavitesi açacağız. Yine bakın muhtemelen meziyel tarafında olması lazım. Meziyelinde büyük bir çürük var. Bu çürüğe erişim için önce aeratörle, klinikte aeratörle, burada fissür frezle bir yol oluşturuyoruz çürüğü temizlemek için. Tabi dişin yanında bir komşu dişi olduğunu varsayın. O yüzden hep oklüzalden, sanki öncelikle bir slot kavite açıyormuş gibi başlıyoruz. Evet, dişe erişim, çürüğe erişim sağladıktan sonra çelik rond frez alıyoruz. Ve çelik rond frezle çürüğü temizliyoruz. Basamağı, basamaktaki çürüğü temizliyorum önce. Her zaman pulpaya en yakın olan çürük en son temizlenir. İşte kuafaj yapacaksak o ihtimale karşılık pulpaya en yakın olan en son temizleniyor. Hava sıkılmıyor muydu bunlardan ya? Hı. Şöyle şu basamak olayını tekrar göstermek istiyorum. Şurası basamak kısmı. Basamaktaki çürüğü al dediğimiz zaman buradaki çürüğü temizleyeceksiniz. Basamağın bukkali şu kısım. Basamağın linguali de burası. Bakın şu anda hiçbir çürük kalmadı. Hatta şuradan kanal ağzı, şurası pulpa boynuzu hemen perfore oldu. Bu noktadan distale doğru ilerleyeceğiz. Şurası en son çürüğü temizleyeceğimiz noktada arkadaşlar şu bölge çürüğü en son temizleyeceğimiz. Zaten mesela bu klinikte bir diş olmuş olsaydı şu anda e, çürüğü temizlerken perfore olmuş diyecektik. Bu noktadan da e, frezi yerleştirerek karşı tarafa doğru ilerleyeceğiz. Kavitemizi tamamlayacağız.
Tekrar klinikte aeratöre geçtiğimizi varsayalım. Çok fazla apikale doğru gitmeden, çünkü aslında tavanı bu şekilde görebiliyoruz. Böyle lateral ilerlediğimiz için de daha kolay ilerlenebiliyor. Görünüyor değil mi?
Görünüyor.
Hiç tabana inmeden tamamen lateral hareketlerle şu sivrilikleri de çok hafif almak lazım. Şöyle alabilirsiniz. Kanalları yıkayalım da dişin meziyeli distali bir belli olsun.
Kalem orada abla.
Birazcık daha distale ve hafif bukkale gitmemiz gerekiyor. Kanal ağızlarına göre kaviteyi şekillendiriyoruz. Tekrar bir daha yıkayalım. Bütün kanalları giriş bakın şöyle gözüküyor. Şurası meziolingual kanal. Şurası meziobukkal. Şöyle gösterelim. Yani ilk başta düşündüğümden farklı, şu taraf distal olmalı. Bu taraf mezial. Şöyle kanal girişini de gösterelim. Önce sondun ağzıyla belirleyip ondan sonra E'yi göndermek gerekiyor. Evet, şöyle gösterelim ve molar giriş kavitesini de bu şekilde bitirmiş olalım.